Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere önemli TYT taktikleri vereceğim. Bu vakitlerde TYT'nin konularını tamamen bitirip AYT konularına geçmiş olmamız gerekiyor hala hazırda. Eksiksek 11. sınıf konularına, hala 12'yi tamamladıysak 12 konularını işlememiz gerekiyor. Ve bu yüzden de TYT'yi bir veya düzenli TYT denemelerine geçmiş olan arkadaşlar için her ders özel TYT taktikleri vermek istedim. O zaman TYT Türkçe ile başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar, çoğu kişinin problemi olan süre probleminden başlamak istiyorum. Genel TYT süre yönetimi hakkında şu derse şu kadar dakika, şu derse şu kadar dakika vermeniz gerektiğini söyleyen çok kişi var çevremizde. Ama ben bunun böyle olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bitirebildiğimiz en kısa sürede bitirip sonra dönüp tekrar etmenin her zaman en faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden TYT Türkçe ve TYT Matematik gibi süremizi çok alan dersleri olabildiğince kısa sürede bitirmemiz gerekiyor. Ve bunun için elimde çok güzel bir taktik var. TYT Türkçe konularını bitirdik. Paragraf tipleri nasıl çözülür? Dil bilgisi konularını bitirdik ve branş denemeleri çözmeye başladık ya da genel denemeler çözmeye başladık. TYT Türkçe branş denemesini veya genel denemesini elimize aldığımız zaman bir soruyu en fazla bir kere okuyacak şekilde TYT Türkçeyi çözeceğiz. Birden başlayacağız 40'a kadar. Bir soruyu her zaman bir kere, iki kere okumayacağız o soruyu. Önce soru kökünü okuyacağız. Soru köküne göre paragrafı nasıl parçalamamız gerekiyorsa parçalayacağız ve almamız gerektiğini aldığımız gibi cevabı işaretleyeceğiz. Çok emin olmasak bile iki şıkka düşürdüysek bile işaretlememiz gerekiyor. En azından iki şıkkı işaretleyecek şekilde. İkinci defa okumaya gitmeyeceğiz. Neden? Çünkü ikinci defa okumaya gittiğimiz zaman o soruda artık kafamızda şüpheler uyanmaya başlayacak. İki şıkka düşürdüysek üçüncü şıkka çıkacak, dördüncü şıkka, beşinci şıkka. Mesela A, B şıkkından cevabın A, B şıkkı olduğunu düşünüyorsak E şıkkı da bize göz kırpmaya falan başlayacak. Bunu istemediğimiz için tek okuyuşta çözmeye çalışacağız. Eğer tek okuyuşta 2 veya 3 şıkka indiremediysek o soruyu boş bırakıp turlama taktiği yapacağız. Soruları boş bırakacağız. En son 5-10 tane boş sorumuz olacak. Bütün TYT'yi bitirdiğimiz zaman TYT'yi nasıl, hangi sırayla çözdüyseniz yine aynı sırayla soruları tekrar berrak bir zihinle tekrar çözeceğiz. Peki genel TYT Türkçe süremizi nasıl kısaltacağız? Koçluk öğrencilerimizden en fazla aldığım sorulardan birisi. TYT Türkçeyi 60-70 dakikada çözüyorum. Diğer derslere vaktim kalmıyor. TYT Türkçeyi 60-70 dakikada çözüyorum. Diğer derslere vaktim kalmıyor. Branş denemelerini çözerken eğer biz onu 60-70 dakikada çözüyorsak kendimize süre koyacağız. Onu 40 dakikada, 30 dakikada çözmeye çalışacağız ve bunu gitgide azaltacağız. 70 dakikada çözüp 35 net yapıyorsak, örnek veriyorum, 40 dakikada çözüp 25 net yapacağız. Bu bize neyi sağlayacak? Kendi sınırımızı zorlayarak süreyi en aza indirgemeye başlayacağız. Bir yerden sonra 20-25 dakikalar civarında süreyi sabitleyeceğiz. Bu sefer netlerimizi arttırmaya çalışacağız. Gelelim TYT Sosyal'e. Eğer bir sayısal öğrencisiyseniz farklı, eşit ağırlık veya sözel öğrencisiyseniz farklı anlatacağım burayı. Öncelikle sayısal öğrenciler için TYT Sosyal hiçbir zaman bizim birinci odağımız olmadı. Her zaman en sona attık. Neden? Çünkü bizim 40 soruluk TYT Matematik ve TYT Türkçe gibi önemli derslerimiz varken biz 20 soruluk bir TYT Sosyal'den net arttırmayı çok hedeflemiyoruz. Sene sonu 9 ve 10. sınıftan aklınıza kalan bilgiye göre son 1 ay olur, 2 ay olur. Kendinize hiç güvenmiyorsanız 3-4 ay bir süreç kala TYT Sosyal kampları yavaş yavaş zaten YouTube'a yüklenmeye başlayacak. Sosyal kale olur, coğrafyanın kodları olur gibi her ders özel kampları yapacağız ve branş denemesi şeklinde ilerleyeceğiz. O yüzden şimdilik TYT Sosyal için endişelenmenize gerek yok. Eğer eşit ağırlık veya sözel öğrencisiyseniz AYT'de de sosyali göreceğiniz için AYT konularına başlamadan önce TYT Sosyal konularını zaten halihazırda şu vakitte bitirmiş olmanız gerekiyor. Ama eğer bitirmediyseniz bir sayısal öğrencisinin son 3 ayda yapacağı programı şimdiden yapıp ondan sonra AYT Sosyal konularını çalışmaya başlayabilirsiniz. Şimdi TYT Matematikten önce TYT Fen'i de hemen anlatmak istiyorum. Özellikle bir sayısal öğrencisinin TYT Fen'i yalayıp yutması gerekiyor. Neden? Çünkü 9 ve 10. sınıf bilgilerimiz, 9 çok olmasa da 10. sınıf bilgilerimiz bizim AYT Fen'de çok işimize yarayacak. Organik kimya ve bitkileri ayrı tutarak söylüyorum. Bu yüzden sene başından, yani en azından yazın TYT Fen konularını baştan bitirmiş olmanız gerekiyor. Eğer bitirmediyseniz yine TYT Sosyal gibi YouTube'da yine TYT Fen bitirme kampları olacaktır. Hemen onları hallediyoruz ve branş denemelerine başlıyoruz. Peki TYT Fen ve TYT Sosyal branş denemeleri nasıl çözülmeli? Genel süre yönetiminde TYT Sosyal ve TYT Fen'i en fazla 20-30 dakikada bitirmemiz gerekiyor. Toplam o 40 soruyu. Çünkü bizim TYT Matematik ve TYT Türkçe gibi uzun süren derslerimiz var. Ve bunlara daha fazla vakit ayırmak ve en sonunda geri dönüp bakmak için TYT Fen ve TYT Sosyal'i hızlı bitirmemiz lazım. Bu yüzden branş denemelerini mesela bir TYT Sosyal denemesi aldığınız zaman 20 soruluk denemeyi 5 dakikada çözmeye çalışmanızı isteyeceğim sizden. Alacaksınız 5 dakikada soruyu okuyup direkt böyle bir göz gezdirip işaretleyeceğiz. Göz gezdirip işaretleyeceğiz. Göz gezdirip işaretleyeceğiz. Yorum sorularında yine paragraf çözer gibi tekli okuyacağız. İkinciye dönmeyeceğiz ve işaretleyeceğiz. Bu sefer TYT Türkçe'den farklı olarak turlama taktiği yapmamanızı isteyeceğim. Neden? Daha genel bilgi soruları olduğu için, çok yorum soruları olmadığı için tekrar dönüp turlama taktiği yapsanız da o bilgiyi hatırlama olasılığınız biraz daha düşük oluyor. Bu yüzden TYT Sosyal branş denemesi hemen bitirip ondan sonra çözemediğiniz soruların konu anlatımına tekrar bakmanız için daha faydalı olacaktır. TYT Fen için de aynısı geçerli. Şimdi gelelim baba dersimiz TYT Matematiğe. Öncelikle TYT Matematik için her videomuzda bahsettiğimiz gibi 3, 4, 5 kaynak yerine en fazla 2 kaynak, hatta yetiyorsa bir kaynak gayet yeterli. Kaynak çözmüş olmamız gerekiyor. Halihazırda yazın ya da 11. sınıfta başladıysanız TYT çalışmaya 11. sınıfta. Bu kaynakları ne yapıyorduk? Daha önce anlattığımız gibi çözemediğimiz soruları bir soru havuzu oluşturuyorduk. Gerek kes yapıştır taktiğiyle, gerek fotoğrafını çekip bir WhatsApp grubu oluşturup oraya da atabilirsiniz. Ya da sadece bir fosforlu kalemle etrafında çizip kenarına katlayabilirsiniz sayfanın. Bu şekilde bir soru havuzu oluşturuyoruz ve ayda bir olacak şekilde o sorulara dönüp tekrar tekrar bakıyoruz. Zaten bu bizim yeterince hem süre azaltmada hem de netimizi arttırmada çok fazla faydası dokunacak. Onun dışında TYT matematiği hızlandırmak için yine TYT Türkçe'de kullandığımız taktik gibi, hatta diğer bütün derslerde kullandığımız taktik gibi bir TYT matematik denemesi bizim, branş denemesi bizim 70 dakikamızı 80 dakikamızı alıyorsa yine biz bunu en azından 50 dakikaya düşürmemiz gerekiyor. Bu sebeple 35-40 dakika bandında çözmeye çalışacağız bir TYT matematik denemesini. İstersek 15 net yapalım, istersek 20 net yapalım. Netimiz yarıya düşse bile bu TYT matematik denemesini 35-40 dakikada bitirmeye çalışacağız. 35-40 dakikada bütün soruları görme aşamasına geldiğimizde, yani o düzeye ulaştığımız zaman da bu sefer süreyi sabit tutup netlerimizi arttırmaya çalışacağız. Genel değerlendirmeye gelirsek size en büyük tavsiyelerimden birisi, şu an bildiğiniz üzere TYT süremiz 165 dakika ama belirli bir seviyeye geldiğimiz zaman TYT denemelerini yılı fark etmeksizin 135 dakikada çözmeye çalışmamız lazım. Bu bizi gerçekten çok hızlandıracak. Kendi sınav senemde de yaptığım bir taktikti. Zaten 2018'den itibaren eski çıkmış soruları çözerken zaten 135 dakikada çözmemiz gerekiyor. Çünkü ona göre tasarlanmış. Ama onun dışında çözdüğümüz günlük denemeleri de 135 dakikaya yuvarlayıp çözmemiz gerekiyor. Yani genel öze inecek olursak her zaman sınırlarımızı zorlayacağız. 165 dakika ise 135 dakikada, 60-70 dakika ise 35-40 dakikada çözmeye çalışacağız denemeleri. Daha fazla merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtin. Bir dahaki videolarda sorularınızı cevaplayacağız. Kendinize çok dikkat edin. İyi çalışmalar.